Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bomba ve Ölüyor'da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Tixcraft'a hoş geldiniz. Bu bölümü, bu Tixcraft'ı bitirmeye çalışacağız. Bugün birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Burada bir adada doğduk. Arkadaşlar bir dakika şunu yapalım. Bir adada doğduk. Ve ada demişim. Adaya benzeyen gün sizle birlikte bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Bir sürü gelişim şu an biraz bastığı için şu an sadece konuşmam lazım. Geçmesi için. Şu an yüklüyor, yapıyor, yüklüyor biraz diye. Evet arkadaşlar, bu videoyu daha çok istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın ve zil butonuna basmayı unutmayın. Size her video çektiğimde bildirim gelecek arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bir şey oluyor. Evet. Bir de köy bulsak keşke ya. Köy bulalım arkadaşlar. Köy bulalım. Köy bulmamız lazım. Ya köy bulacağız ya da bulamayacağız. Yapacak bir şey yok. Şuradan hemen. Şuradan iki şöyle bir crafting table yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Biraz daha odun lazım bize. Arkadaşlar benim bir tane daha işte server'ım var arkadaşlar. Onu belki çekebilirim onu da ama kendim video çekmeden şey oldu. Onu ben kendim yaptım. Şuradan evet. Arkadaşlar bu serinin devamı. Oo, her yer buz lan. Kayıyorum evet. <laughs> Şimdi şuradan şöyle bir şey yapalım. Bunu bir dönüştürelim. Tamam. Şimdi bizim tahta balta yapacağız. Sonra kazma yapacağız. Sonra taştan gelişimlere başlayacağız. Ondan sonra da madenlere gideceğiz. Ondan sonra da daha demir bulacağız. Ondan sonra da bir sürü ev yapacağız. Sonra çiftlik kuracağız. Ondan sonra bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Siz de bu seriyi severseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonra daha savaşacağız daha. Abo. Daha bir sürü şeyler var. Burada dursun. Şimdi şunu bir şey yapalım. Yeni evde yapacağız arkadaşlar.
Şöyle biraz toplayalım ki ağaç. Yoksa aç kalacağız. Sonra yemek sıkıntımız var daha. Şu an aç değiliz. Aç değiliz. Biraz kasıyor. Ama sorun değil. Arkadaşlar like atın, kanala abone olun. Geçen dedim de demiştim ya hani arkadaşlar şey diye lan orada şey kaldı, ağaç kaldı. Ha, ağaç kötü he. Demiştim ya geçen sefer YouTube'a geri dönüm. Evet arkadaşlar, YouTube'a geri... Oha lan, 64 tane oldu. Oh my god. Şimdi çok şurada yatak yapacağız daha, yatak. Akşam olduğunda örümcekler falan. Belki yer altından arkadaşlar, belki yer altından ev yapabiliriz arkadaşlar belki. Like atıp kanala abone olun. Like atıp kanala abone olun. Dayı hakkını helal et. Dayı diyorum lan. Koyun. Öldürdüm. 3 tane var. Bir orada var. Evet. Birinci levelimizden gelsen oğlum. Tamam. 2 tane etimiz oldu. Ölmedi mi lan bu? Daha yatak yapacağız. Dayı ver ya. Şunları ver. Bizim daha yatak yapacağız. Ver. Ver şunları. Hoppa. Aferin. Şimdi 4 tane etimiz o. Şu karşıda kamış var lan. Şeker kamışı var. Sonra buraya güzel, burada doğduğumuz için buraya ev yapalım güzelce birlikte. Sizlerle çiftlik kurarız bakın. Bu alanı, tamam mı? Bu alanda koca bir çiftlik kurarız. Çok iyi olur. Bayağı iyi olur arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Bazen tuşların yeri değil için. Ha, şöyle he. Evet. Bizim ağaç topladık değil mi biz? Şimdi biz daha taş toplayacağız daha. Şuradan toplayalım. Taş toplayacağız. Lan taş çıksana oğlum. Taş çıkmıyor arkadaş. Ha çıktı. Allah Allah. Arkadaşlar şeylerden fidanı çıktı la. Tamam artık evet, taş devrine geçtik sizlerle birlikte. Evet evet, hızlı olmamız lazım. Nerede lan bizim? Ha, başımdaymış ya, dur. Şuradan iyice şey yapacağız. Lan oğlum bizim lan sitemiz bitmiş, niye? Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar ya? Allah Allah. Allah Allah. Biz daha şöyle bir tane daha taş lazım bize, bir dakika. Bak geliştirme nasıl yaptık ama.
Yahu böyle bir şey olabilir mi ya? Eğer bilgisayarın sesi geliyorsa bilgisayarda sıkıntı var zaten. Dediydim YouTube'a geri dönüyorum diye bir video attım arkadaşlar. O yüzden işte kastığı için böyle sesler çıkıyor. Eğer bu kanala abone olursanız daha çok video gelecek. Lan ben taş kazma yaptırdım zaten. Sonra daha fırın yapacağız. Şöyle bir fırın yapalım. Öbür bölümde ev yapacağız arkadaşlar. Yatak yapalım. Nerede? Şimdi bir şöyle bir küçük bir ev yapalım. Madenimiz içinde, tamam mı? Şöyle. Biraz daha şey toplayalım. Bir de arkadaşlar burada su var ya. Şey de yapabiliriz. Çok güzel. Hadi hadi. Böyle devam. Tamam, 10 tane yeter bize. Şöyle yapalım. Tamam, şimdilik böyle yeteriz. Şuraya şunu koyalım. Spawn point. Söyleyemedim. Spawn point'imizi buraya alalım. Bunu buradan çekelim. Biraz da arkadaşlar şu an topraktan ev yapıyorum. Öbür bölümde de şey yaparız. Tahtadan yaparız iyice böyle. Mük olur. Şöyle tamamlayalım. Toprak toplaya toplaya. Tamam, bu kadar yeter. Hemen gidelim gidelim gidelim. Şu yatağımızın etrafını çalalım, şey yapalım da kaplayalım. Zombiler falan geliyor. Sonra bizi öldürüyorlar arkadaşlar ya. Şöyle küçük. Ana koyun ne yapıyorsun lan? Oğlum ne ara yeşil oldu lan bu? Şöyle evimize güller ekelim. Mük oldu. Evet. Daha çok şeyler de ekeriz. Şunları da şey yapalım. Şunları da şey yapalım. Tamamdır. Gülcük seni ekleyeceğim birazdan.
Tamam. Lan spawn point'imiz gideceğiydi. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıda like kanalıma unutmayın. Bugünkü videolarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıda like kanalıma unutmayın. Görüşürüz, bye bye. İyi günler, iyi eğlenceler. Bu bölümde STX Craft'ın ikinci bölümde gelecek. Bye bye.